Efendim güzel bir Temmuz akşamından Sinop'tan hepinize mutlu akşamlar. Sinop sahillerini, Sinop caddelerini gezmeye devam ediyoruz. Sinop'a gelen tatilcilerimiz ne yapıyor? Sahilde gezerken sütlü mısırın tadına bakıyor. Servet kardeşimizin şu an tezgahındayız. Kameramanımız Mehmet Tekneci şu an bizi çekiyor. Biz ne yapıyoruz bugün? Sütlü mısırın tadına bakacağız sevgili izleyenler. Taze, günlük sütlü mısırı almak isteyenler mutlaka Servet'in tezgahına uğrasınlar. Tanesi ne kadardı? 5 TL. Sevgili izleyenler, bu mısırlarımız bayat değil. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Sıcacık, taze taze almak isteyenler alabilir. Zaten Erfelek'ten de geliyor mısırlarımız. Erfelek'imizin farklı köylerinden geliyor bu güzel mısırlar. Almak isteyenler alabilirler. Sadece mısır değil. Şimdi yeni bir yiyeceğimiz de var bizim. Midye sevenler var. Midye de şu an çok Sinop'ta tüketiliyor değil mi? Midye de yemeden gitmeyin. Bugün Servet kardeşimizin tezgahından startımızı yaptık. Şimdi bugün yarım saat boyunca, 30 dakika boyunca Sinop sahillerini siz sevgili izleyenlerimizle buluşturacağız. Sizler de ne yapacaksınız? Videomuzu izlerken paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu arada biliyorsunuz Erkan Aksu'nun YouTube kanalı var. YouTube kanalından da birbirinden değerli videolarımızı oradan takip edebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Bizden ayrılmayın. Bu videoyu izlerken de paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın. Biz mısırımızı daha sonra yiyeceğiz. Biraz gezelim, biraz yorulalım. Ondan sonra geliriz, burada oturur, mısırımızı yeriz değil mi kardeşim? Servet'im biz gidiyoruz. Ramazan abicim sana da kolay gelsin. Servet kardeşimizin babasıdır. Köz mısırları da çeksene bir Mehmet. Sütlü mısır dedik ama köz mısırın da tadına bakın. Köz mısırı da muhteşem. Birazdan yeriz. İyice bir acıkalım da. Midye de var burada. Midyeyi de bitirdiğini. Bir tane midye yiyeyim ben bakayım şöyle bir tane midyemizin tadına bakalım. Sevgili izleyenler. Böyle biraz ya bazılarını sevmeyebilir ama abi ben bu midyeyi çok seviyorum gerçekten. Çok güzel tadı var. Benim mi kardeşim, yiyeceğim mi?
Teşekkür ederim.
Niye yemiyor musun? Sevmiyorsun arkadaşlar. Midyemizin tadına bakalım. Mükemmel. 10 numara. Şimdi Mehmet kardeşim kamerayı bana teslim ediyor. Sinop sahillerini geziyoruz. Ama ne dedik? Videoyu da paylaşalım. Lütfen. Servetçiğim görüşürüz. Evet sevgili izleyenlerimiz, Sinop caddeleri cıvıl cıvıl görüyorsunuz. Şu an bizleri izleyen tüm dostlarımıza Karadeniz'in incisi Sinop'tan mutlu bir akşam diliyoruz. Her yer güzel görünüyor. Evet, pandemi var. Maskelerimizi takmamız gerekiyor. Evet, şu an ben maskemi takacağım. Yayında maskesiz başladık ama şimdi maskemizi takacağız. Aşı da olalım. Aşımı da oldum. Bir doz aşımızı olduk. 20 gün sonra ikinci doz aşımızı da olacağız inşallah.
Bu virüs belasından da en kısa zamanda kurtulmuş olacağız. Mehmet kardeşimizi de çekelim ve merhaba kardeş.
Merhaba.
Sen midye sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Neden?
Sevmiyorum abi. Damak tadıma uygun değil.
Bakalım bizleri kimler izliyormuş. Şöyle ben birkaç isim okuyayım hemen. Çok yorum yazan dostlarımız var. Melek Tekin, İsmail Babat izliyor bizleri. Hüseyin Tuncay, Ali Deveci, Yücel Şeker izliyor. Meliha Kurel izliyor. Bilal Baş, Kemal Tütüncü, Cemil Akyürek, Alaaddin Kara hayırlı akşamlar. Kasım Çalışkan, Meliha Kurel, Hanife Özdağ, Serdar Göktepe, Nihattin Özcan Almanya'ya sevgiler Nihattin abime, Ramazan Şahin, Gürkan Erözcan. Evet değerli izleyenler, sahildeyiz. Aşıklar Caddesi'ndeyiz. Seçkin'i de çekmeden olmaz. Seçkin kardeşimize de hayırlı işler diyelim.
Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bugün Mısırcı Servet'te başladık yayınımıza.
Evet, hoş geldiniz. Sinop'ta 40 yıllık mısırcı Seçkin'in yeridir. Gerisi hikayedir. Herkes gelir geçer, Seçkin'in yeri burada kalır.
Hadi bak.
Efsanedir, yiyen bilir. Her akşam bekleriz.
Hadi bakalım.
Günlük taze süt mısırlar. Aç haşlamaya.
Fiyatlar da 5 lira zaten.
5 lira. Türkiye'nin en ucuz mısırı Sinop'ta 5 TL.
Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar hepinize.
İyi akşamlar abim.
Kamerayı el sallıyoruz. Merhabalar. Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin. Evet yine bu arada Kuzey Fest adı altında Sinop'ta bir konser düzenleniyor. Onun da burada bilet satış noktası var. Her yer cıvıl cıvıl görüyorsunuz. Erol Ak'ta Hayrettin Akça izliyor bizleri şu an. İbrahim Arslan. Pilavcı Ferdi de burada. Ev pilavı gördüğünüz gibi. Muhteşem 10 numara yapıyor. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı akşamlar.
Yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz.
Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuzu paylaşalım. Sinop cıvıl cıvıl muhteşem görünüyor. Memleketimizin güzelliklerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Sahillerimiz, parklarımız muhteşem. Filiz İclal Özer de izliyor. Murat Akgöz, hayırlı akşamlar hepinize. Gezi teknelerimiz.
Yine standlar var. Sinop esnaflarımız, özellikle bayanlarımız burada kendi yapmış oldukları el işlerini satışa sunuyorlar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Dün benim çocuğa bir tane aldım bundan Mehmet. Ne yaptı biliyor musun? Gidene kadar parçaladı. <laughs> Celal Akgül izliyor bizleri. İngiltere'den Londra'ya selamlar olsun. Yine İsmail Akgül izliyor. Ona da buradan sevgiler Amerika'ya. Zeynep Pekmezci, Nihattin Özcan. Nihattin abicim bekliyorum seni 10. ayda. Emre Aksu. Harun Özgenç. Harun'cum görüşürüz inşallah. Hüseyin Bozkurt. İzliyorlar bizleri şu an. Baydan Sinop izliyor. Özcan kardeşimiz izliyor.
Selam söyle.
<laughs> Özcan kardeşime selamı var Mehmet Tekneci'nin. Döndü Salih Göktepe, Tuncay Şeker, Celal Akgül. Aleyküm selam. Erol Aksu da izliyor bizleri. Erol Aksu'ya da sevgiler, selamlar. Evet, Erfelek Güncel Haber Facebook sayfamızı takip edin. 55 bin takipçiye ulaştık. Yine Instagram 20 bin takipçiyle sizlerin hizmetinizde. Kasım Ünde izliyor bizleri. Nazmiye Özdemir, aleyküm selam. Evet, Kalyoncular Gezi Teknesi şu an müşterilerini, tatilcilerini aldı. Şimdi sahile açılıyorlar. Ali Kemal Yılmaz, Muammer Çetindağ, Muzaffer Özdağ, Celal Akgül, Niyazi Karasu, Muhammed Emine Türk, Saadettin Ercan, İstanbul Başakşehir'e selamlarımızı gönderiyoruz. Yılmaz Şahin de izliyor bizleri. Zeynel Atalay'ı izliyor. Merhaba, iyi akşamlar, kolay gelsin. Şu anda Sinop'un en güzel gezi teknesi Kalyoncular mıydı?
Evet, Kalyoncular.
Süper. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cemal Köse, Nazmi Özdemir hayırlı akşamlar dedik. Evet, bakalım neler varmış burada.
Şükrü Güneş, Saraydüzü'ne selamlar. İrfan Aslan. Sivrisinekler yine başladı istilaya. Sezai Demir, Sebahattin Özdemir, Asım Bozkurt, hayırlı akşamlar. Savaş Yılmaz, Şenol Türkoğlu. Celal Akgül, orada olmak isterdim. İnşallah Celal abi, bekliyoruz seni de en kısa zamanda. Ama sezon bitiyor. Biliyorsunuz Sinop'ta Ağustos'un 15'i yaz, 15'i kıştır. O yüzden İnşallah yaz biraz daha devam eder. Saadettin Ercan, aleyküm selam kardeşim. Allah'a emanet olun, ailecek demiş. Allah razı olsun hepinizden. Bomba gibi geleceğiz. Yeni sezonda bomba gibi geliyoruz yepyeni videolarla. Güzel bir projeyle yine sizlerle olacağız. Onu da buradan sizlere söylemek istiyorum. 15 yıldır memleketimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Harun Özgenç Kocaeli'den selamlar demiş. Selam olsun Kocaeli'ye. Yine bu arada biliyorsunuz Türkiye'mizin birçok ili demeyelim de farklı illerde hain bir pusu sonucu ormanlarımız yakılıyor. Yakanların Allah belasını versin tez zamanda. Hüseyin Bozkurt, Nazmiye Özdemir. Gerze'ye de geleceğiz inşallah. Zuhal Çavdar. 2 yıl diye biri yazmış, yabancı okuyamadım. Türkan Aydemir Göymen izliyor. Türkan Aydemir. Yine Sinop'umuzun tarihi. Şöyle kotraları mı diyelim bunlara? Sadık Alçay, Savaş Yavuz, Çağlayan köyüne inşallah bütün köylerimize gireceğiz.
Hat diye zıpladı, bir çekti, eti kopardı deriyi.
Kumpirci Mehmet, ne haber?
İyi kardeşim, hoş geldin.
Sağ ol kardeşim, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kumpirin adresi de neresi? Kumpirci Mehmet tabii ki. Mehmet kardeşimize bekliyoruz.
Biz de bekliyoruz.
Yayınımız bittikten sonra size özel bir röportaj yapacağız. Geleceğim.
Her zaman bekleriz.
Kumpir hakkında biraz vatandaşları bilgilendirelim. Bakalım ne malzemeler var, hangi malzemeleri kullanıyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Bekliyorum.
Tamamdır. Şükrü Güneş, Şenol Neslihan Ustacan, Fikret Dikmen.
Merhabalar abi, hoş geldin.
Ne haber?
İyi abi. Sen nasılsın abi?
Sağ ol, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hayalet dediğimiz bizim mesajlar yanındaki kişi göremiyor. Öyle bir özelliği var.
Evet, Faruk Ersoy, Gülhan Göksu, Harun Özgenç, Kızılcaelma Köyü'ne de inşallah muhtarımız davet ederse tabii ki gideriz. Evet, Sinop'un meşhur kelimesi, meşhur şivesi. Ne diyor? Kahve içiyi misin? Nihattin Özcan. Aynen, bura çok sıcak Nihattin abi. Evet, sakız dondurmadayız arkadaşlar. Sinop'un en kaliteli dondurmacısı diye geçiyor burası. Sinan Demirbozan, Burhan Doğan izliyor. Sinop cıvıl cıvıl görüyorsunuz. Hareketli bir akşam. Sıcak bir Temmuz akşamı Sinop'ta. Evet, dondurma sırasını görüyorsunuz şu an. Sakız dondurma. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol Erkan abi.
Nurettin'im hayırlı işler.
Ne haber Erkan, hoş geldin.
İyiyim, nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür, devam. Sen nasılsın abi?
Çekimden sonra geleceğiz dondurma yemeye.
İnşallah abi.
Hadi kolay gelsin. Evet, merak etme, sana dondurma ısmarlayacağım kardeşim.
Ben yemiyorum. Kilo vermem yerim.
Evet, bizleri izleyen dostlarımızın isimlerini göremiyorum bazılarının. Özür diliyorum ama kalbimiz, gönlümüz sizlerle. Evet, Aşıklar Caddesi'nde birazdan yayınımızı sona erdireceğiz. Videomuzu da izledikten sonra lütfen paylaşalım değerli takipçilerimiz. Cavit Eğilmez, İstanbul Tuzla'dan selamlar demiş. İstanbul Tuzla'da yaşayan tüm hemşehrilerimize, Sinoplara, Sinop'tan mutlu bir akşam diliyoruz. Sinop'a gelemeyenler hasretlik çekmesin diye bu yayını yaparak onlarla da paylaştık. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Süreyya Mürgenç'e bir maske demiş ama maske ne yazık ki takılmıyor. Zaten aşı yapıldı Sinop'ta. 170 binin üstünde aşı uygulandı. İnşallah bağışıklık kazanacağız. Bu virüs belasından da kurtulmuş olacağız. Burhan Doğan Yılmaz, Yalçın Özbaş, selam olsun İstanbul'a.
Evet değerli takipçilerimiz, yayınımızı burada sona erdiriyoruz. En güzel akşamlar, sağlık dolu akşamlar, huzur dolu akşamlar sizlerin olsun. Dediğim gibi Erfelek Güncel Haber sayfamızı takip edin ve bu videomuzu da paylaşmanızı istiyorum. Ne kadar çok paylaşım olursa o kadar takipçimiz de yüksek olacaktır. Evet, Sinan Demirbozan Esenyurt'tan selam demiş. Herkese selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Yayınımızı da burada bitiriyorum. Videomuzu paylaşalım. Sinop'tan, Karadeniz'in inci Sinop'tan bütün takipçilerimize mutlu bir akşam diliyorum. Allah'a emanet olun.